Herkese selamlar, iyi çalışmalar gençler. Bugün sizlere 3D yayınlarından çok güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğim. Çözmeye geçmeden önce videoyu durdurup muhakkak kendi uğraşın gençler. Uğraştığınızı varsayıyorum ve şimdi hemen sorunun çözümüne geçiyorum. 3 farklı renk ile gösterilen FGH fonksiyonunun grafikleri hangisinin hangi renge ait olduğu belirtilmeden yukarıda verilmiştir. Burada bize bir eşitsizlik verilmiş arkadaşlar. Eşitsizliğin çözüm kümesi 2'ye sonsuz açık aralığında olduğuna göre bu ifadenin sonucu kaçtır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Burada 3 tane renk var ve 3 tane fonksiyondan bahsediyoruz. Toplam 3 faktöriyelden yani 6 tane durum mevcuttur. Öncelikle bunlar hangi durumlar onları ele alalım değil mi? Yani mavi renkli gösteren fonksiyon için ne olabilir? Kırmızı fonksiyon için ne olabilir? Ve aynı şekilde yeşil fonksiyon için ne olabilir? F, G ve H'tan bahsediyor. Dolayısıyla mavi için F ile başlayalım. Eğer ki bu F ise bu da G, H olabilir. Ya da burası F iken burası H'a G olabilir. Tamam, F için durumlar bitti. Mavi için. Şimdi maviye G alalım. Diğer tarafa da F, H alalım. G alırken H'a F. Buraları hızlıca atlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben hızlıca yazayım. H, F, G, H, G, F. Evet, bu şekilde 6 tane durum mevcut arkadaşlar. Şimdi bu durumlardan hangilerini alabiliriz onlara bakalım. Ne yapalım? Bu eşitsizliği birazcık yorumlamaya çalışalım. Fx eşittir gx eşitliğine ulaşmış oluyorum. Aynı şeyi aşağıda yaptığımda hx eşittir 0 olan noktaları bulmam gerekir. Yani görüntüsü 0 olan noktaları bulmam gerekir ve paydalı olacak bu ifade. Eğer ki benim h mesela mavi olursa bu iki noktayı da bilmiyorum değil mi? Yani görüntüsü 0 olan iki tane nokta var ve bunların apsisini bilmiyorum. Yani x1'e x2 desem buradan bir şeyler gelmeyecek. Onları çünkü x'ini de bilmiyorum. O yüzden mavi fonksiyon h olamaz arkadaşlar. Bu şekilde bu yorumu yapmış oluyoruz. Dolayısıyla mavinin h olduğu durumları eleyebiliriz. Şöyle onları da mavi renkle gösterelim. Ne yapacağız? Mavi h olamayacak değil mi? Dolayısıyla şu iki tane durum gitmiş oldu arkadaşlar. Tamam, bunları bu şekilde eledik. Daha sonra başka hangi yorum yapabiliriz? Eğer ki mavi değilse yeşil olabilir veya kırmızı olabilir. Buradan mesela bir tane kök geldiğini varsayalım arkadaşlar. Diğer durumda da inceleyebiliriz tabii ki. Yani burada kırmızılı olan fonksiyon benim h fonksiyonum olmuş olsun mesela. O vakit görüntüsü 0 olan bir tane nokta var. 0 apsisi nokta değil mi? Dolayısıyla burası için x eşittir 0 apsisi nokta benim köküm olacaktır. Burada çift katlı kök gelmesi gerekiyor. Neden? Çünkü ya hemen sağında ya da solunda negatif veya pozitif gelecek. Dolayısıyla benim bir tane alanı taramam gerekiyor.
Ama burada demiş ki 2'ye sonsuz. Dolayısıyla ben burada ne anlıyorum biliyor musun arkadaşlar? 0 apsisi noktada çift katlı kök gelecek. Aşağıda bir tane varsa yukarıdan da kesinlikle bir tane x eşittir 0 apsisi noktada kök gelmesi gerekir diyorum. Yani fx eşittir gx eşitsizliğini 0 apsisi noktada sağlıyor. Aynı zamanda a apsisi noktada sağlıyor. Ve x eşittir a apsisi nokta değil mi arkadaşım? Şimdi ne oldu? 0 apsisi noktada çift katlı kök geldi. Tamam, istediğimize ulaştık. Şimdi arkadaşlar burayı bilmiyoruz zaten. Ve burada bilinmedik tek nokta var. A apsis nokta. Dolayısıyla bunlarla da uğraşmadığımdan dolayı buradaki A değeri kesinlikle 2 olması gerekir yorumunu yapmamız gerekir arkadaşlar. Yani A'nın 2 olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında şimdi artık kökleri bildiğimize göre eşitsizlik tablosu yapmış olalım. 2 tane köküm var. 0 ve 2. 0 da çift katlı kök ve ne yapacağız? İçi dolu değil çünkü eşitlik burada yok arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle içi boş iki tane yuvarlak koydum. X eşittir A, yani x eşittir 2 noktasında şöyle yapalım. A'yı 2 bulduk arkadaşlar. Tamam. Yani A apsisi noktada da şöyle bir tane kök yazmış olduk. Daha sonrasında ne diyor? Bu eşitsizliğin çözüm kümesi 2'ye sonsuz. Bize ne diyordu? Küçüktür 0 olan yerleri tara. Dolayısıyla burası eksiyle başlatmamı istiyor. Köke geldi işaret değiştir. Artı. Çift katlı kökte işaret değiştirmez. Tekrar artı. Zaten bize ne diyordu? Küçüktür 0 olan yerleri tara. Dolayısıyla buraları taramış olurum. Değil mi arkadaşım? Ve bu eşitsizliğin çözüm kümesi de 2'ye sonsuz açık aralığı olmuş olur. Ve bu şekilde çözüm kümesini yorumlamış oluruz. Dolayısıyla ben buradan neler elde ettim ona bakalım arkadaşlar. Şimdi dedik ki 2'nin sağında, yani A apsisi noktanın sağında eksiyle başlaması gerekir bu eşitsizlik. Onu yorumlayalım o halde. H fonksiyonu kırmızı olduğunu kesinlikle biliyorum. Ama yeşil ve mavinin hangisi F, hangisi G olduğunu bilmiyorum. Tamamen varsayım yapıyorum. Burası F, burası G. Ya da diğer durumu da yazalım karışmasın diye. Burası G, burası F de olabilir, bilmiyoruz. Birazdan onları da ortaya çıkaracağız. Şimdi arkadaşlar H'ın, yani kırmızı fonksiyonun şöyle A'nın sağında pozitif olduğunu görüyorum değil mi? Dolayısıyla paydadan artı geliyor. Bu ifadenin eksiyle başlamasını istiyorum. Dolayısıyla yukarısı eksi olması gerekir ki bu ifadenin sonucu negatif olsun ve eksiyle başlasın. Tamam hocam. Yani yukarısı ne dedik? Negatif olması gerekir dedik. Yani şöyle okumu çekmiş olayım. Yukarısı negatif, yani şöyle yapalım. Fx eksi gx Negatif olması gerekir. Şöyle birazcık aşağı doğru kaydırmış olalım arkadaşlar. Dolayısıyla gx'i sağ tarafa attığımda fx küçüktür gx eşitsizliği sağlanıyor olması gerekmekte. Peki f ile g hangi ihtimaller mevcuttu? Yeşil veya maviden bir tanesi f, bir tanesi g. Şimdi arkadaşlar A'nın sağında fx gx'ten küçük olsun. Yani gx daha büyük olsun. A'nın sağında gx'in yukarıda olduğu durum hangisi? Şöyle sarıyla gösterelim. Yeşil olan fonksiyon değil mi arkadaşım? Çünkü A'nın sağında yeşil olan fonksiyon maviye göre daha yukarıda kalıyor. O halde yeşil olan fonksiyon ne olacak? Gx fonksiyon olacak. Peki mavi olan fonksiyon da f olmuş olacak. Kırmızının zaten h olduğunu biliyorum. Yani şuradaki sarı ile boyadığım kısım benim ihtimalim olmuş olacak. Şöyle yıldızlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar her şeyi bulduk. F, G, H'ın hangi fonksiyona ait olduğunu bulduk. Artık sonuca ulaşabiliriz. Bize ne soruyor? Şöyle ne yapalım? Mavi ile devam edebiliriz. Şu ifadeyi hemen bulalım. F0 artı H2 artı A değeri. F fonksiyonu mavi fonksiyonda x'in 0. A'ya gidiyor. Dolayısıyla A'yı da 2 olarak elde etmişim artı. Daha sonra H2, H kırmızı fonksiyonunda A yani 2 değerini yazdığımda görüntüsü A'ya gidiyor. Yani onu da 2 olarak bulduk. Artı A değeri A'yı da 2 bulmuştuk. Dolayısıyla bu ifadenin sonucu 6 olarak bulunacaktır. Dolayısıyla cevabım Bursa'da saklıdır. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.